Nice. Bunlar ne yapıyor? Çok işe yarasınız. Benim gibi oynamayın.
<laughs> Biri gibi Biri gibi.
<laughs>
Onu sikeyim. Geliyorum.
Oha.
Ezdi amına koyayım kadını parçalandı. Bakalım kaç vuracak.
Benim oğlum neler yapıyor ya?
Uğraşım lan.
<laughs> Uğuşum sıçtı.
Sonra save alırız. Yarın kaldığımız yerden devam. Burayı bitiririz. Ne kadar uzun sürdü lan beyler.
Gene varamadık.
Bitmiyor ya oğlum.
Gene varamadık şehre. Gene varamadık. Anasını sikeyim ya.
<laughs> Güzel.
Kıllayınır'ı lootlayacağım. Bakayım Kıllayınır'da ne varmış.
Daşşak kılı mantarı.
<laughs> Ne olur daş şakılı mantarı getir bana.
<laughs>
Çok istiyorum.
Allah'ın izniyle bugün Baldur kapısını göreceğiz.
Çok heyecanlıyım. Çok çok merak etmiştim. Çok merak ettim. <laughs>
<laughs> Geliyor stun yedi
Yok daha da
Abla sıçacak amına koyayım çünkü de.
de.
Bunda yarrağı yedik.
Aa.
İyiydi canı kaldı.
Ahmet çabuk gel buraya. <laughs> Destek lazım.
Ne destek mi lazım? Aman kodum.
Vurra.
<laughs>
Hayvan herif ya. Ahmet gel büyü.
Ya sadece class değişebiliyorsun.
Ahmet büyü deneyeceğiz gel.
Sen şu diyaloğa baksana.
Bakayım.
Bakayım.
Adam yalnızsın otuz birdesin dedi ya. Abi bu da güzelmiş. Yoldaşlarım ben de <laughs> yaşamıyorum.
<laughs>
Steel dediğin şey değil mi? Kılıçtı değil mi? Neredeydi ki o? otuz sekizdedir.
Lan ne oldu? Kar <laughs> Amcık ya.
<laughs>
Karnı aldı köprüden attı adam oğlum.
Renk atıyor. Vay ananızı sikeyim.
Oh. Zırhları, zırhları var çıkarayım da.
Yok be o zırhlı daha ağır olur, eğlenceli olur. Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Oo.
Üflüyor mu ateş mi yakacaksın? Ne yapacaksın?
<laughs>
Ben
<laughs>
Oğlum kız kardeşimin düğününe terliklerle falan gidiyorum ama Baldur's Gate'e böyle tık takım elbiseyi çekip gideceğim şimdi.
Bu abla bir şey çalabilir miyiz acaba ya?
Bu ne lan? Gitnari Allah'ı falan mı?
Sen, sen kimsin amına koyayım? Bizim ablamız vardı. Bu niye zihin var burada amına koyayım?
Aha zihin hoca. Harbi.
Oha.
Bunlar niye Bruce ile dövüşüyor?
<laughs> Bunu götür siktiklerim iki.
<laughs>
<laughs>
Niye oğlum çıplak olsun?
Ne yapacaktım? O kadar da değil.
Ya bakarız ne olacak?
Yok yok bakmayalım.
Ya tamam mı?
Titanic, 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 Titanic.
Ya.
beş K beş K'nın bir buçuğunu ben öderim ama çıplak olsun.
Ahmet sen?
Umut beş, Umut beş K'nın altı K veririm çıplak olacak amına.
Ya oha ya oha ya.
<laughs> Adam çok istiyor bence.
Tamam kabul ediyorum al.
Umut bak, Umut bak altı K vereceğim ama şey yapmayacaksın. Bende kalacak heykel.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın o heykelle?
<laughs> Orası, orasını sorma.
Canım sıkılınca ona bakacağım. <chuckles>
otuz bir çekersin.
Çekeceğim. Zevkle.
Ben de yapacağım.
Sen ne yapıyorsun? Sen evli barklı adamsın diyeceğim de senin manitada gitti değil mi kamptan?
Abi.
Oğlum adam çıktı lan şeyden. Ha, baksanıza.
<laughs> Victor bu ne lan?
Ama lootable olarak çıktı, şey değil.
Dur canlandırabiliyor muyum bu adamı? Al- alıp bıraksanız da yere canlandırayım adamı bakalım ne diyecek.
Tamam.
Adam mı kafası mı?
Allah oğlum bu oyun, bu nasıl ne sikim bir oyun yaptınız? Ha.
Attım yere bak bunu.
Aa konuşabiliyorum harbi. Dur bakayım ne diyecek. Belki gizli bir loot'un yerini falan söyler. Benim...
Yok yani aklı başında bir herif bu oyunu yapmış olamaz abi, imkan vermiyorum.
Dur. Ben tam da konuşuyordum.
Abi boşalacağım şimdi ortada.
Ne oluyor?
Çok güzel gözüküyor oğlum zırhlar.
Rus gate'in içine.
Aynen. Burası Baldur's Gate mi şimdi?
Tamam. Gidelim. Bura. Bandırma çorbası. Ananı sikeyim nasıl çevirmiş herif amına koyayım. <laughs>
Bandırma çorbası.
Balıkesir bandırma sik anasını aldırma.
Oğlum ben nereye geldim?
Çok güzel.
Oğlum sen kimi buldun Mehmet?
O ben bir tane kapı kilitliydi, açıp gireyim <laughs> dedim. Buraya geldim oğlum. Beni de görmediler. Direkt cutscene'e girdim.
Amına koyayım. Neyse.
Mehmet bunlar kim? Mehmet bunlar
Dörtlü yaparsınız karlekli.
Tanım vallahi tanımıyorum.
Zihin güzele dönüştü.
Nasıl?
Oğlum ya biz ya
Ne oluyor oğlum?
Lan ben senin ananı ananı.
Evet.
Alabiliyor muyum? Evet.
Yapmayacak.
Ben sevişmeye gidecektim de.
O kırk vurdum.
Aldı aldı Mehmet aldı mı?
Almış galiba. Ben sevişmeye gidiyorum da evet.
<laughs>
Yok ya.
Terledim şu an.
Herkes şey yap.
Oha oğlum. Ya, benim seçeneklere baksana abi. Benim seçenekler daha güzelmiş.
Mehmet'in sahneye bakmak istiyorum.
Oğlum bir şehre geldik vallahi bahtımız açıldı ya.
O ne be?
Sikişmeyen kalmadı ama. <laughs> Ne oldu ben anlamadım ya.
Ananı sikeyim ya. Abi. Geldi mi bu da koydu bu heykele? Baldur's Gate'in gerçek kahramanı.
<laughs> Oo, çok iyi.
Oğlum senin can ne amına koyayım ya? kırk dört seksen iki yirmi artı yirmi iki artı yirmi iki bu ne amına koyayım? Matematik çözüyorsun oğlum sen bütün gün.
<laughs> Siz birbirinizle konuşun, siz seçin ya.
Ya bu güvenlikleri çağıralım. Bunlar götürsün ben burayı komple tavan edeyim. Nasıl fikir?
<laughs>
<laughs>
Oğlum bu ne bu? dört ile beş. <laughs>
Hayır, hayır, sakın beşe basma. Ananı hayır. Üstümdeki bütün altın o benim.
<laughs> İsmi Your Old Friend Turbo Sikici otuz bir. <laughs> Oha! Uçarak geldi abi. <laughs> Birisi.
Evet gördüm.
<laughs>
Kuyruğa bak ya.
Ya ben
Kuyruğundan çekeceksin.
Ya. Bu ne amık.
Ha, sözleşme.
Sözleşme. <laughs> üç diye ya. üç komik bir şey harbi.
<laughs>
Aha çok komik ya. Algı. <laughs> Ne fareymiş be. Amına götünü sikeyim.
Harbi.
İyi tamam öldürüp geliyorum sonra seni öldüreceğim bekle. Kaçma bir yere. Sen, onlardan önce ben öldüreceğim seni. <laughs> Hadi gidelim şu fareleri öldürelim.
<laughs> Gel aşağı inelim.
Ne fareymiş amına.
Direkt merdiveni kullanıyor.
Oha ne oluyor? Oha!
Dur dur dur. Annesinin fotoğrafını buldum. Alıyorum, satarız.
Bakarız.
Allah. Ahmet'ten mi öğrendim böyle şeyi satmayı?
<laughs>
What the fuck? Adam elementallerle konuşuyor mu? Zihninde.
Vay be. Azer Bülbül'ü çağırdım. Çok sevecek burayı.
Yok.
<laughs>
<laughs>
O, o Umut'a Umut'a Umut da Umut yapıyordur. <chuckles>
Yok ya. Ya yapacağım amına koyayım ya.
Yok ya diyor.
Bakalım ya.
Bana aç aç konuşmayı
Aç lan
Gelmeyin amına koyayım.
<unintelligible>
kapıyı. Aç lan.
Arousal
Aç kapıyı.
Aç lan.
İzleyeceğiz, aç.
quickens as you pull in close to its face, its excitement palpable.
Oh, oh.
You pause a moment as a thought occurs to you.
<laughs>
<laughs>
Get back. Infection, indoctrination, eradication.
Ne diyorsun? Bunların yarısını bilmiyorsun lan sen.
Of everyone the cult has captured so far.
Hadi bulalım onu.
As simply as that? For no other reason than that I asked?
Ya sen iste Baldur's Gate'i patlatayım güzelim ya.
Oh, the point is moot without a means to
Allah Allah.
O kadar değil ya.
find him.
Tamam o kadar değilmiş ama Goblin kapısı sikebiliriz.
Without the heart possession, Mindbreaker's key,
<laughs>
<laughs>
which in turn controls
Yapmadık iş değil. Ayrıştır ha. Ayrıştır bakayım. yetmiş sekiz. Oo.
Oğlum boss'a atsaydın ya onu.
Attım boss'u attım zaten.
Boss öldü mü? Sildin mi boss'u?
Yok yetmiş sekiz dört canı kaldı. Öldürüyorum ben bunu.
Müdür öldü.
Öldür öldür. Amına koy onu.
Oğlum Jesus ne olmuş amına koyayım? Jesus karnı tutuyor.
Ne oluyor? Adam temizliyor her yeri.
Abi bu adam bu adam biri ya.
Oh, oğlum, adamlar yağdan oluşuyor. Umut'un da favori büyüsü alev zaten.
Hı.
<laughs> Direkt hard counter ya.
Böyle Bu
<laughs>
She nods along, enraptured by your explanation.
Oldu amına koyayım.
Oh, that makes way more sense.
Aa, osuruyorum, osuruyorum, osuruyorum.
Let me try again.
Tamam osurmuyorum. Senin beni getireceğin mezara sokayım.
Resuscita fratreum meum. E morte ad me redigo eo.
Osuruyordum ya. Ne konuşuyorsunuz be?
Ne oluyor?
O siktir, ne oldu?
Oha!
Geleceğim zamana sokayım. Ne yaptınız?
Lan çoban çarptı.
<laughs> O bu herkesi canlandırdı. <laughs>
Oğlum kız çok güçlüymüş ama.
Çocuğu rahat bırakın lan.
Üç diyelim.
<laughs>
<laughs> Mercimek çorbası yapıyormuş. Ben de işimi not aldım yüz kitap oku diye.
Bunu bunu
<laughs>
bunu dirilt. Bunu istiyorum.
Diriltemiyorum onu. Onları diriltemiyorum.
Bunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Köpeği mi?
Evet.
Köpeğim Necromancer. Dur bekle.
Bunu bunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Tamam dur bekle ayarlıyorum. Tamam dur ayarlıyorum dur. Şey. Heh.
Anasını siktin köpeğin. Ne güzel köpekti bu.
Bu istemiyordur abi.
<chuckles> Köpekti oğlum, insan ettin köpeği. <chuckles> Amına kodumun köpeği.
Biz loncadanız ya. Mehmet bir şey söyle. Loncadanız da.
Ben vallahi osurturum da olay çıkarmak istemiyorum.
<laughs>
Para çaldım da sen gör.
Aa, pardon beyler. Abi görev aldım gene.
Ya ananı a
<laughs> Damage arası vuruyor diyor. Kullanmıyor mu?
Canım, eee, balım.
Yok ulan ben büyük kullanıyorum.
Balım bir tanem, canım.
Ha.
O oğlum iki K paranı alayım.
Vay amına koyayım. Lan zaten bu iki bin yedi yüzdü. Ben bunu bin beş yüzden aşağı vermem.
Hayır, iki bin, iki bin
Okidoki param yok, nakitim yok. Okidoki hadi görüşürüz. Kolaya vereyim de.
<laughs>
Param var.
<laughs> Ha, koymadın mı abi?
Soymadım. on sekiz istiyordu.
Okidoki nakitim yok. Oki, nakitim yok. Bekle şu A T M'ye kadar gidelim çekelim gel.
Ya senin, senin heykeli oturup çekeceğim ben akşam, sen görürsün.
You don't know what this means to me, to my research.
Öyle bir iksir yapıyor ki patlatıyor milleti. Araştırma buna göre ilerliyor.
You are the world's first definitive exsanguinator.
Arap iksiri.
Bomba gibi iksir.
To put it simply, from this day on, your blood goes.
<laughs>
Bir şey mi yapamıyorum?
Ben yanlış aygıranda yani. Dur.
Gafil avlandınız. İyi.
Aha siktim attım.
Bekleyelim bakalım.
Tamam geldim ben. Ya orospu çocuğu niye bana geldin sen ya? La dakika bir gol bir amına koyayım ya. Neyse ben bunu burada sikerim. Sikemem. Geçmiş olsun. Ananı sikeyim tutturdum.
Şey şu e...
Tutturdum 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 tutturdum.
Ne yapıyorsun lan? Oha. Hile yaptı diyor. Dur dur. Cin, cini tutturmuş. Evet, çabuk gel. Nasılmış ha?
Dur geldim.
Enayi.
<laughs>
<laughs> Gel gel.
Şimdi.
Sen thief olduğun için mi tutturdun?
Ne oldu lan? <laughs>
Yo random, random attım tuttu.
Ne oldu oğlum? Ahmet, Ahmet'e bir şey oldu.
Nereye gittin?
Ahmet nereye gitti?
Oğlum ben neredeyim?
Oğlum Ahmet oğlum
Beni, beni Jurassic World'a gönderdi oğlum. Neresi burası amına?
<laughs> O Ahmet nerede?
Valla sandığı açtım. Trap yok diyen varsa alabilir.
Something good here, I hope.
patladı ama. <laughs> Ben açtım, Ahmet de patladı.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs>
Tamam. Görevde ilerleyelim.
Beyler.
Ne oldu?
Heh,
Acı çekiyorum.
Niye lan?
ne oldu?
Gene kimi sikmeye çalıştı?
Yok dedim hani portaldan birine gireyim ne olacak dedim.
Dur desek ne olur acaba?
<laughs>
Ya üç ya bir bence.
Yedi de var.
Ne? Ha yedi. Önceki attraction bir oldu. Ha aynen yedi. yediye basıyorsunuz o.
Yedi ne oğlum?
<laughs> Aşağı görmüş.
<laughs>
Çalışmak istiyorum valla diyor. Adamım ya. Valla. Oğlum kadın gidiyor oğlum.
O siktir. O gidiyor.
Ananı sikeyim.
Bobby. Bobby gidiyor.
Ananı sikeyim. Bizden önce gidiyor.
Kavga var kavga var beyler.
And with the correct invocation
Tamam gel ölümcü ölüm şeyi sen ol.
Beni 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 şey beni, beni şeyiniz yapın.
İskelet sen ol. Ver bana, ben cinayet olurum.
Beni peygamberiniz yapın git onu Akif'e versin. Nasıl fikir?
Şey amına koyayım. Sanki meslek seçiyor da G T A beşte. Beni peygamberiniz
Seçiyorum amına koyayım.
<laughs>
yapın. <laughs> Aa, gene bir tanrıyı karşımıza aldık. Amına koyayım ya. Ne kadar yüce varlık varsa bizden nefret ediyor. Hiçbiriyle iyi anlaşamıyoruz.
O- Oyun Elden Ring'e döndü şimdi. <laughs>
Hakikaten amına koyayım ya. Aksi oldu bu sefer az önceki konuşmada. Yani.
Harbi.
Neyse. Oğlum kalabalıklığa bak.
Oha, bir şeye baksana, kapının girişine baksana.
Vile murderer, slaver, misery merchant.
Bu abi direkt oyun başı tek yedi ya round başında.
<laughs> Harbi.
She is witching.
Adam bir şey yapamadan tek yedi.
She is indomitable. And when her face lights the shadows of your wrongdoing, you
Vay.
Arkada bir yere gidiyor.
Oğlum nereye gidiyor adam?
Lootlamaya.
<laughs>
Oho. Oho.
Nightfall.